Hepsini Avusturyalılar zamanında yapılıyor. Daha sonra e, Yugoslavlar üzerine hani düzenlemeleri falan yapmışlar. Evet, Risan'da tam karşımızda. Ee, şimdi Kotor'a geldiğimiz zaman öğle yemeği için ben özellikle dediğim gibi hani orası bence okey yerlerdendir öğle yemeği için. Ee, deniz ürünleri sevenler var ise yol kenarında bakın sağınızda bir sürü zaten şeyler var, plastikler var. Ee, onlar çiftliktir burada. Midye çiftlikleri, istiridye çiftlikleri. Ee, deniz ürünü sevenler var ise şu rota üzerinde deniz ürünü yiyebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi burası. Hatta biraz sonra e, restoranların şeyleri var, billboardları var, reklamları, onların tipik bir Avrupa sistemi. Buralarda şöyle e, midyeyi sadece iç, o et kısmı var ya, sadece o şekilde e, şey yaparlar, işlerler. Popüler yemeklerinden bir tanesi. Bu arada şehir içerisinde Karadağ her ne kadar şey olsa da e, şey olarak baktığınız zaman e, kültürel anlamda ya da mutfak olabilirseniz e, bence bu coğrafyada deneyebileceğiniz e, en doğru yer burası olacak. Karadağ olacak, bilginiz olsun. Alternatif bir şey yemek istiyorsanız. Çünkü bunun sonrasındaki günlerde e, yine bulacak olduğumuz şeyler hep et, köfte tarzı şeyler olacak. Evet, Risan şu an geçiyor. Dediğim gibi hani buralara gelmeyi düşünürseniz şayet yaz ayında gelirseniz, hatta turlar üç günlük dört günlük turlar bile yapıyorlar buraya. Budva'da geliyorlar. Budva'da genellikle konaklamayı yapıp e, genellikle günlük tekne turları ve bütün bu körfezi gezdirirler onlarla. Sabah çıkarsınız düşünürseniz aklınızda bulunsun. Önceden gemilerle, şimdi muhtemelen vardır yine bir gemi. E, kruz gemilerinin şeylerinden bir tanesidir burası bu arada, duraklarından bir tanesidir. Sabahın beşinde altısında bütün grup körfezin girişi denizden. Hatta insanlar şaşırıyorlardı yani sabahın köründe ne yapacağız, niye çıkalım falan diye. Gemiler o saatlerde yanaşıyor buraya. Saat beş gibi, altı gibi. O saatlerde hani bizim şey var ya, e, T R T Kap'ta, T R T iki'de falan da çıkardı bu. Bir abi var, bonus saçlı şey yapıyor resim. İşte şuraya da bir tane tatlı mutlu bir ağaç konduralım falan. Ee, bir abi vardı. Ee, neydi o? Ressam. Aa, Bob, Bob Ross'tu galiba. Bob Ross, evet. Onun çizdiği şeyler var yani mutlu bir seçim yapıldı burada. O gitti, yerine genç bir arkadaş şu an ülkeye Liderlik ediyor. Şimdi bakın şurada işte ayarlayabilirsek e, duracağız.
Kız Kulesi gibi ya.
Su nasıl görünüyor? Temiz mi?
Çok güzel. Kız Kulesi gibi durmuyor mu?
Muhteşem görünüyor. Aynen öyle. Daha güzeli.
Kız aynen. Ortada iki tane Kız Kulesi gibi yer var. Bayağı video aldım iki dakika boyunca. Bütün her yere bakın.
Köprüyle bağlayacaklardı. Böyle bir projeleri vardı. Bu seçim vaadiydi. Şayet öyle bir şey yapsalardı zaten UNESCO, daha doğrusu devam edersiniz biraz daha sola doğru Adriyatik kalıyor. Karşıya doğru da Hercegnovi e, koyu kalacak. Bu arkadaki iki adayla ilgili Nikola, San Nikola, Venediklilerden tabii şu anda görebilirsiniz sağ tarafta hafif arkada. Onun yanındaki adaysa üzerinde mavi kubbeli bir kilise vardı gibi ve şeylerin Ortodokslar için kutsal noktalardan bir tanesi. Burada e, olduğu noktada e, şöyle bir yansıma fark ediyorlar. Aşağıdan bir ışık huzmesi geliyor yukarıya doğru. Ve şaşırıyorlar hani ne ol, ne ola ki bu diye falan atlıyorlar aşağıya, çıkartıyorlar şeyi. E, o ışığın geldiği yere gidiyorlar, çıkartıyorlar, bakıyorlar bir ikona. Meryem Ana ikonası, üzeri kucağında da bebek İsa var. Bunu bir birçok yerde görmüşsünüzdür. Yani bu ikona dediğim şey taşınabilir bir resim, yani dini resim aslında. Ve denizin içinde olmasına rağmen hiç bozulmamış. Yani hiçbir şekilde deformasyon yok üzerinde. Bu şaşırtıyor tabii ki haliyle insanları. Şey zannediyorlar, yeni düş, kilisenin papazına veriyorlar, diyorlar böyle böyle bunu biz burada bulduk. Ertesi o ikonanın olduğu yerde bir kilise yapmaya ve Meryem Ana'ya adamaya karar veriyorlar. Ve bu şekilde e, işte Jilet'e götürülecek olan e, gemileri taşlarla, kayalarla doldurup getiriyorlar oraya. Müsait tam uç kısma bakarsanız sağ tarafınızda orada bir tane var. İkinci gemi yanaşamıyor. Yanaşamadığı zaman ne oluyor? Şu sağımızdaki gibi açıkta demirliyor. Oradan tender botlara. Ee, şehrin girişinde şimdi dedim ya İtalyan kültürünü fazla benimsemişler. Hatta bu olayı abartmışlar. Abartma derken şöyle gezecek olduğumuz yer müze kent ikisi de. Bu ne demektir? İçeriye girerken bizden ayak bastı parası alacaklar. Her İşte o İtalyan sistemini bunlar şey yapmışlar. Kotor'da şöyle güzel. Kotor'da haritada veriyorlar. Üzerinde Türkçe.